Merhaba hocam, ben Burak Karakaş. Bugün 7. deney Proteus çizimini yapacağız. Deneye geçelim. Öncelikle sinyal kaynağımızı alıyoruz. Sonra direncimizi ve bobinimizi bağlıyoruz. Bobinimizi düzeltelim. Bobinlerimizde ve dirençlerimizin değerlerini ayarlıyoruz. Bağlantılarını yapıyoruz. Daha sonra başlatıp sinyal kaynağımızın 200 Hz ve 10 volta ayarlıyoruz. Aynı zamanda dalga çeşidinde kare dalgaya ayarlıyoruz. Bunu durduralım. Sonra osiloskop alıyoruz. Osiloskopu önce direnç ölçmek için kullanıyoruz. Direncin uçlarına koyalım. Başlattığımızda osiloskopun diğer ölçülerini kapatalım şimdilik. İlk başta VR'yi buluyoruz. Daha sonra durduralım. Bobini ölçelim. Bobinin uçlarına değdiriyoruz. Bunda da VL'yi buluyoruz. Daha sonra bunu da durduralım. En son şunları silelim. Genel VI'yi ölçmek için bir toprak ekliyoruz devreye. İstediğimiz değer çıksın diye. Ve başlattığımızda kare dalgayı elde ediyoruz. Bu şekilde hocam. Teşekkür ederim.